Herkese selam arkadaşlar. Aydın Didim Akbük bölgesindeyiz. Burada size dört artı bir ayrı mutfak, denize altı yüz otuz metrelik mesafede mükemmel bir yazlık tanıtacağım. Yazlığımızın olduğu arsa arkadaşlar bir dönüm üzerine kurulu dört tane villadan oluşuyor. Hemen aşağıda ortalama bir altmış adım attıktan sonra sağlık ocağında oluyorsunuz. Hemen sol tarafında ise e, ilkokul, ortaokul, kurumsal marketler, e, konum olarak mükemmel bir yerdeyiz. Şimdi şöyle bir ayrıntı vereceğim. Villamız hemen karşımda görmüş olduğunuz villa. Villayla resmi yol arasında yeşil alan var. Şu görmüş olduğunuz sağlı sollu e, dört tane e, zeytin ağacının e, arasından geçiyorsunuz ve buraya herhangi bir çalışma gelmeyecek. İstediğinizi ekip biçebilirsiniz buraya. Tabii domates, biber haricinde sadece işte e, yeşillendirebilirsiniz burayı. E, devletin burası resmi yeşil yolu arkadaşlar. İmarsız. Bu boş arazi gördüğünüz zaman bunun önüne ev mi gelecek diye sormayın. Hemen şöyle ilerlediğimiz takdirde dediğim gibi bir dönüm arazi üzerine kurulu dört tane villadan oluşuyor burası. Müstakil havuzlu, müstakil girişli, müstakil otoparklı, güzel. Yani şöyle aracınızı buraya park ettiğiniz takdirde üstünü bir brandayla kapatıp yarı kapalı otopark haline getirebilirsiniz. Bu zeytin ağaçlarının orta kısmı ve şu hemen benim sol tarafımdaki beton yola kadar e, bu yeşil alan bu villaya ait. Her villanın kendi önünde yeşil alanı var. Bunu da belirtelim. Dediğim gibi buraya e, istediğiniz gibi ekim biçim işlemi yap- yapabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi burası yaya yolu. Buranın üstünü kapatıp aracınızı buraya kadar çekip direkt evinize giriş yapabiliyorsunuz. Şöyle hemen giriş yapalım. E, bahçe kapısından giriş yapar yapmaz hemen sol tarafta e, bir bahçe alanımız var. E, ben bunları fotoğraflarla destekleyeceğim. Eski fotoğraf görüntüleri var. Yani burası çimken. E, büyük ihtimalle şu an siz hem beni dinliyor hem de o fotoğrafları görüyor oluyorsunuzdur. E, güzel e, çimlendirildiği takdirde güzel bir görüntü sağlayacaktır. Ki zaten iki üç gün içinde e, bir arkadaşı buraya yönlendirip bu bahçelerin hepsini düzenleyeceğiz arkadaşlar. Girerken hemen gene sağ tarafta uzunlamasına e, binanın arka tarafına kadar giden gene toprak alanı bulunmakta. Burada bir iki merdivenlik basamağımız var. İki basamaklı merdivenimiz var pardon. Hemen sol tarafta çelik kapımız var. Birazdan iç kısımlara bakacağız ama arka taraftaki mükemmel sosyal alanı göstermek istiyorum. E, otomatik panjurlu evimiz, e, ısı sistemli, ısı yalıtımlı, e, merkezi ısı sistemi de merkezi ısı yalı değil mi? Öyle derler aynen. Merkezi ısı, ısı pompası da var. Aynen öyle. Şuraya bir veranda yapılmış arkadaşlar. Buranın mobilyaları evin içinde. Yani e, şu an mal sahibi burada kalmadığı için bahçe mobilyalarını evin içine koymuş. Buraya güzel bir oturma grubu koyulduğu takdirde çocuklarımız, arkadaşlarımız havuzdayken burada çok rahat güneşlenebilirsiniz. E, hemen e, benim sol tarafımda gene şezlong koyabileceğiniz güzel bir alan var. Yani burası ne kadardır? yedi metreye dört metre desek ortalama yirmi beş yirmi sekiz metrekare arasında e, otuz metrede yakın hatta güzel bir e, havuz alanımız var arkadaşlar. Güzel, sessiz, ailenizle müstakil bir yaşam istiyorsanız e, konum olarak da mükemmel bir yerdeyiz. E, denize dediğim gibi altı yüz otuz metrelik tamı tamına arkadaşlar. Buradan gelen kişilere söylüyorum.
Başlarız buradan adım saya saya e, gideriz denize doğru. altı yüz otuz metrelik mesafedeyiz. Güzel, kullanışlı, odaları gayet boyutları güzel. Yani mobilyalarımı nereye sığdıracağım derdiniz olmayacak bu villada. Ee, onun garantisini verebilirim. Bütün kapılarımız, pencerelerimiz otomatik panjurlu, akıllı ev sistemli. E, telefondan e, direkt evinizi dışarıdayken kontrol edebiliyorsunuz ki biz zaten ilk açılış yaparken mal sahibini aradık, alarmları falan kapattırdık. E, yani mal sahibi telefondan uzaktan direkt burayı kontrol edebiliyor. Dediğim gibi otomatik panjurlu demir korkuluklarımız var. E, üst katlarda da aynen öyle. Şimdi villaya girer girmez arkadaşlar karşımızda üst kata çıkan geniş boyutlara sahip merdivenlerimiz var. Hemen onun yan tarafında bu katta bulunan lavabo V C var. Devamında ayrı mutfak var ama ben size e, şöyle hemen mutfak alanını gösterdikten sonra e, salon alanına geçeceğim. E, hemen şöyle tekrardan Engin gösterebilir misin? Havuz alanına çıkan sürgülü, panjurlu, e, antresit gri renginde sürgülü bir kapımız var. Yani burada geldiniz, yemeğinizi hazırladınız. Çocuklarınız dışarıda oyun oynarken direkt buradan havuz alanına yiyecekleri, içecekleri götürebiliyorsunuz. Bakın bunlar küçük şeyler fakat hayatınızı kolaylaştıracak şeyler. Yani bu pencere olmasaydı çelik kapıdan çıkacaktınız, dolanacaktınız. Burayı yapan müteahhit güzel bir şekilde düşünmüş. Buzdolabımızın yeri L şeklinde giden bir mutfağımız var. Bu da mutfak masası arkadaşlar. Kapılarımız beyaz, kulpları gümüş ve siyah renginde. Çelik kapımız güzel. Hemen şurada görmüş olduğunuz gibi bir kontrol paneli var. Kontrol panelinin üstünde ise hem akıllı ev sisteminin elektrik bağlantıları hem de evin e, şartelleri bulunmakta. Şimdi salon alanındayız. Dediğim gibi mal sahibi olmadığı için üstlerini kapatmış eşyaların. E, o yüzden hani ev düzenli gibi gözükmüyor ama bunları kenarlara çektiğiniz zaman gerçekten geniş bir e, salon alanına sahip. Gene salon alanından çıkabileceğiniz, havuz alanına çıkabileceğiniz antresit gri renkli, panjurlu, demir korkuluklu gene bir kapımız bulunuyor. Buradan da hemen ön kısma, evimizin bahçe alanına çıkan gene bir sürgülü kapımız var. Önünde gene çimleştirildiği zaman mükemmel bir görüntü sağlayacağını düşündüğüm bahçe alanı var arkadaşlar. Şimdi bir üst kata çıkalım. dört artı bir olduğunu söylemiştim galiba. Bir üst katta ne var arkadaşlar? Birinci katta. Birinci katta üç adet odamız var. Bir adet ortak kullanım banyo V C'miz var. Mermerlerimiz siyah, beyaz desenli, gayet güzel. Korkuluklarımız gene korkuluklarımız gene antresit gri renginde. Merdivenlerden çıkar çıkmaz hemen sol tarafta birinci odamızda başlayalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi iki kişilik yatak, komodin, elbise dolabı olmasına rağmen çok rahat bir ortam kalmış. Boş bir alan kalmış. Hemen böyle deniz kısmına bakın ama önümüzdeki binadan dolayı denizi göremiyoruz. Açılır kapanır bir penceremiz var. Gene burada kapılarımız beyaz. Merdivenler çıkar çıkmaz hemen karşımızda arkadaşlar bu katta bulunan ortak kullanım banyo V C alanı var. Lavabomuz geniş. Yani bu ayrıntılar küçük ayrıntılar ama e, hanımlarımız daha iyi anlayacaktır bizi. Elimizi yüzümüzü yıkarken büyük olması lavabonun hanımların işini kolaylaştırıyor. Sağa sola e, su düşmüyor. Hemen şurada gene e, banyo ile ilgili bir dolabımız var. Hemen karşıda Sabit, e, yarım camlı bir duşakabin alanımız var arkadaşlar. Gayet geniş, yani şöyle iki kolumu açtığım zaman bile zor zoruna değiyor. Şöyle tavan yüksekliklerini görüyorsunuz. Duşakabin alanımız da gayet güzel. Fayansları altmışa yüz yirmi gri desenli. Hemen merdivenlere çıkar çıkmaz sağ tarafta iki adet odamız bulunuyor. Hemen ikinci odamızda devam edelim. Ee, şurada bir kişilik yatağımız, burada görmüş olduğunuz gibi bir kanepemiz. Televizyonumuz olmasına rağmen geniş bir yer kaplamış. Yani şuraya kadar büyük ihtimalle bu kolona kadar iki kişilik yatak koyduğunuz takdirde hemen karşıya da küçük bir elbise dolabı koyduğunuz zaman rahat bir şekilde e, yaşam alanı oluşturmuş olacaksınız. Buradan da ön kısma, az önce videonun başladığım yeşil alan kısmına bakan küçük bir e, balkon alanımız var. Açmak istemedim şu an. Küçük, yani masa sandalye atamazsınız ama e, mola vermek için, kahve, çay, sigara içmek için güzel bir alan. Hemen burada da gene e, videonun orta kısımdan da söylemiştim. E, veranda alanı atabileceğimiz mobilyalar arkadaşlar buraya koymuş mal sahibi. Buradan da ikinci e, odanın balkona çıkan gene bir kapımız var. Gene yeşil alana bakan bir penceremiz var arkadaşlar. Yani bu kadar mobilya sığmasına rağmen burayı çocuk odası olarak kullanabilirsiniz. Villanın en küçük odası burası. E, iki kişilik yatak, küçük bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Yani villanın en küçük odası olmasına rağmen dediğim gibi iki kişilik yatak, küçük bir elbise dolabı rahat bir şekilde sığacaktır. Burada yani benim eksikliklerini gördüğüm bir tanesi şu. Ben bir yetmiş sekiz boyundayım. Yani bir tık benden uzun, büyük ihtimalle buraya kafayı çarpacaktır. O yüzden eğilerek geçmesi lazım. Evin tek eksiği bence bu. Ee, ama eğilerek geçtiğiniz takdirde bu eksikliği de gidermiş oluyorsunuz. Ee, dediğim gibi mal sahibi burada olmadığı için teras alanının anahtarlarını bulamadım. Şimdi evimizin hem sağında hem solunda e, teras alanı bulunmakta arkadaşlar. Ben bunları gene şu an siz beni dinlerken fotoğraflarını paylaşacağım. Ne demek istediğimi göreceksiniz. Geniş ve yeşil alana, zeytinlik alanına bakan hemen benim sağ tarafımda bir vera, şey teras alanı var. Pardon, çok fazla kelime olduğu zaman bazen karıştırıyoruz ve teras katında bulunan iki tane terasa sahip yatak odası ve ebeveyn banyosu arkadaşlar. Burada gene alt kattaki olduğu gibi sabit bir duşakabin alanımız var. Hemen karşıda alt kattaki gibi geniş bir lavabo alanımız var. Hemen bu köşede ise Engin arkadaşımız göstersin. Şimdiki mal sahibi çamaşır makinesini koymuş. Alt katta da çamaşır makinesini koyacak yerlerimiz var. Yani buraya termosifonunuzu da koyabilirsiniz. Gayet geniş bir alan diyebilirim ve yatak odasına doğru ilerleyelim. Görmüş olduğunuz gibi makyaj masası, iki kişilik yatak, büyük bir elbise dolabı, iki tane komodin. Buraya gene e, bahçe mobilyalarını koymuş mal sahibi. Şurada çamaşırlığımız var, yürüme bandımız var, iki kişilik kanapemiz var. Ona rağmen çok geniş bir alan arkadaşlar. Ve ikinci teras alanımız. Şimdi bu ikinci teras alanımızdan mükemmel bir deniz manzarası var. Fakat dediğim gibi e, anahtarları bulamadığımız için göremiyoruz. Önü kapanmayacak mükemmel bir deniz manzarası arkadaşlar. Güzel bir fırsat. E, fiyatını zaten e, ya açıklama kısmında belirtirim. E, çünkü mal sahibini arayacağız. Ya açıklama kısmında belirtirim ya da kapak kısmında belirtirim. E, dört artı bir tam müstakil, konumu mükemmel bir villa tanıttık. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun. Kanala lütfen abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.